Çocuklar iyi akşamlar. Günün sorusuna birlikte bakalım. Aşağıda sadece ön yüzlerine birer üslü ifadenin yazılı olduğu 4 mavi 4 kırmızı kart verilmiştir. Mavi kartlarda her bir üslü ifade, kırmızı kartlarda kendisine denk olmayan her bir üslü ifade ile, bakın kendisine denk olmayan diyor, her bir üslü ifade ile çarpılıyor. Yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır diyor. Şimdi üslü sayılarda çarpma olarak düşüneceğiz. Mavileri kendisine denk olmayan bütün kartlarla çarpıyoruz. İlk olarak kırmızı kartlarda tabanlarımız 4. Biz 4 nedir? Taban olarak 2 üzeri 2'dir. 4 yerine 2 üzeri 2 yazalım. Yani değerlerini değiştirelim. Bu 2 üzeri eksi 2 olur. 2 üzeri eksi 6. 2 üzeri 4. 4 üzeri 0 zaten 1. Onu yazmaya gerek yok. Şimdi kendisine denk olmayan ifadelerle çarpılıyorum. Yani 2 üzeri eksi 2 bununla, bununla ve bununla çarpılacak. Ve bu çarpım sonucunda 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 8 olur. 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 2. 2 üzeri eksi 2 çarpı 1, 2 üzeri eksi 2. 2 üzeri 3 kendisine denk olmayanlarla, yani bununla, bununla, bununla ve bununla çarpılacak. Hepsiyle çarpılıyor. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 1. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 3. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 7. 2 üzeri 3 çarpı 1, 2 üzeri 3. 2 üzeri eksi 1 yine hepsiyle çarpılacak. Şu şekilde. 2 üzeri eksi 1 çarpı 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri eksi 3. 2 üzeri eksi 1 çarpı eksi 6, 2 üzeri eksi 7. 2 üzeri eksi 1 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 3. 2 üzeri eksi 1 çarpı 1, 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri 4 de bununla, bununla ve bununla çarpacak. 2 üzeri 4 ile çarpamıyoruz çünkü denk ifadeler. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 2. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 2. 2 üzeri 4 çarpı 1, 2 üzeri 4. Şimdi bundan bu sonuçların ne diyor? Üslü ifadelerin ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? Yani biz burada bulunan üslü ifadelerden birinci sayıyı ikinci sayıya oranlayacağız. Ve bu oranın en fazla olmasını istiyorum. Bu oranın büyük olmasını istiyorsak birinci sayımızı alabildiği kadar büyük alacağız. İkinci sayımızı ise küçük alacağız ki oranımız büyük olsun. Yazdığım değerler arasında üssü en büyük olan hangisi? 2 üzeri 7. O zaman birinci sayımız 2 üzeri 7'dir. İkinci sayı ise alabileceğimiz en küçük değeri alacağız. Yani üssü en küçük olana bakıyoruz. Burada da üssü en küçük olan 2 üzeri eksi 8. Bize bu işlemin sonucunu soruyor. Bunu şöyle yapalım. 2 üzeri 7 çarpı bu 2 üzeri eksi 8'i yukarı alalım. Yani paydadaydı, paya almış olacağım.
Paydadan paya aldığım zaman tabandan kuvveti işaret değiştirir. Yani ters çevirmiş oluyorum. 2 üzeri eksi 8 buraya 2 üzeri artı 8 olacak olarak gelecektir. Üslü sayılarda çarpma. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. 2 üzeri 15 olur. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. Burada denk olmayan ifadelere dikkat etmemiz gerekiyor. Cevabımız Bursa.